Mukaddes Hanım,
Ay, ay ne öyle sessiz sessiz geliyorsun ve yüreğime indirdin ha.
kimi arıyorsun?
Fatmagül'leri merak ettim de.
Arama şimdi, uyumuşlardır.
Aynı yatakta mı? Aman bir arayayım bakayım ne yapıyorlarmış.
Allah aşkına Kerim'in kardeşini söyleme.
Kerim kardeşim geldi.
Bak sakın.
Aman tamam canım anladık be.
Alo.
Ay uyandırmadım inşallah.
Uyumuyordum.
Kerim?
Ne oldu yenge, gazlandın mı yine? Niye uyumuyorsun?
Vallahi uyuyamadım. Sizi merak ettim de bu sefer gaz falan değil yani.
Yatağa gir, televizyonu aç, uykun gelir birazdan.
Bana bak. Siz uyumuyorsunuz da ne yapıyorsunuz bu saatte bakayım?
Tövbe tövbe.
Hadi Allah rahatlık versin yenge.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Sinirlerim bozuldu. Sen numunelik bir kadınsın. Yani eşin benzerin yok senin.
Bunlar bizi yiyor bak ben sana söyleyeyim. Yakında bunun da karnı şişmeye başlarsa hiç şaşırma.
Sen sadece bir gün, Allah'ın bir günü fesatlık düşünmezsen ben dünyanın sonu geldi diyeceğim ama beceremezsin ki.
Kardeşini söylemedim ama.
Hayret. Nasıl yaptıysan.
Sensin fesat şey be.
Bu sefer kesin öldü değil mi? Daha önce bu konuda hayal kırıklığı yaşatmıştınız.
Keşke kafana nişan alsaymışım pislik herif.
Bak ne diyeceğim. Bizimkilere senin teorini akademik birilerine anlatmasını isteyeceğim. Bu arada ben de gidip biraz buz üstünde oturacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.